Efendim?
Tadilat varmış.
Nerede?
Bozacı'da kapıya kağıt asmışlar. Tadilat sebebiyle 2 gece yalnızlara hizmet... Hoş geldin.
Merhabalar.
Kusura bakma, eve tam yerleşemedim.
Yok, sıkıntı yok.
Koku mu rahatsız etti?
Yok hayır. Sadece tanıdık bir koku.
Zeytin çiçeği ben çok severim. Ama öyle herkes bilmez.
Yani çok sevdiğim birinin odası böyle kokardı.
Seni üzdü sanki biraz.
Yani yeni, yeni kaybettik.
Nasıl ya? Doğru. Siz de Sadri Hoca'nın öğrencileriydiniz. Geçmişinizde yazıyordu. Doğru.
Ya pardon da Sadri Hoca'dan bahsettiğimi nereden bildin? Ki Sadri Hoca'yı nereden tanıyorsun?
Zeytin çiçeğini ben ondan öğrendim. Odasına girdiğimde ilk sorduğum soru oydu.
Sadri Hoca.
Hı hı. Ya ben tezimi yazarken Türkiye'de görüşebileceğim efsane emniyetçileri araştırdım. Tabii ki Sadri Hoca da onlardan biriydi. Seni biraz üzdüm ama kendimi affettireceğim. Sen geç şöyle, ben geliyorum.
Yok artık. Ne diyorsun ya?
Okudun mu?
<laughs>
Çok iyi romandır. Okumadıysan alabilirsin. Ama geri getir. Çünkü imzalı.
Ya okudum. Okudum, zorla okudum ve hatırladığım kadarıyla çok iyiydi. <laughs> Burada Kasım 99 yazıyor.
Hı hı.
Sen bunu fuarda mı imzalattırdın?
Evet.
Vay. Ben de o fuardaydım. Yani ben de imza sırasında bekledim bir arkadaşımla.
Gerçekten mi?
Ya. Bayağı büyük bir fanıydı bu kitabın. Çok severdi.
Ne kadar şanslısın. Çok eğlenceli bir arkadaşın var.
Öyleydi. Öyleydi. Bayağı hayat dolu. Neyse ben kalkayım artık.
Ay saçmalama, sushi söyledim.
Ya bak Ela, ben cidden dün akşam hiç uyumadım. Zaten bu akşam oğlumla yatacaktım. O da olmadı o yüzden. Ben gideyim.
Heveslenmiştim, bir an için iptal edeceksin sandım. Sabah görüşürüz, iyi geceler.
İyi geceler.
Günaydın, kalktın mı?
Ben hani babama gidiyordum ya?
Ya anneciğim uyuyakalmışsın. Baban kıyamadı.
Ya yazık adam üzülmüştür.
Ne yapalım? Sen nasıl öyle hemen uyudun ki?
Yeni uyku sistemi işe yaramaya başlamış.
Allah Allah. Neymiş o sistem?
Bizim okulda Şehir abla var. Onun sistemi böyle duruyorum duruyorum. Sonra uykum iyice geliyor. Sonra gözlerimi dikiyorum. Pat diye düşüyorum. Cama çarpmış sinek gibi. Aa, babam mı geldi? Beraber kahvaltıya mı gidiyoruz?
Hayır, bakalım Ayşe ablan geldi. Sen oturuyorsun, ben koşuya gidiyorum.
Aa, kız saati mi giydin sen?
Kız taytı mı?
Güzel olmuş, genç gibi olmuşsun.
Aa, terbiyesize bak, sensin genç gibi. Günaydın. Günaydın. Hadi ben kaçtım.
Ah, dondum ya.
Üstünü örtmüştüm ama açmışsın. Günaydın.
Vallahi uyandır dedin diye geldim.
Çok iyi yaptın. <laughs> Geç geç içeride bekle, hava çok soğuk. Ben bir dakikaya hazır olurum. Tamam. Biraz dağınık, tam yerleşemedim, kusura bakma.
Olsun canım, yeni taşındım, normal.
Sen geç.
İnşallah arabayı görmemiştir. Salak MKC, salak MKC ne yaptı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.